Çocukken en çok muhtaç olunan duygu sevgidir. Küçük bir çocuğun anne babasından tek beklentisi sevgidir. Çocukluk çağlarında eksik kalınan bu duygu, kişide uzun yıllar kanayan bir yara gibi devam eder. Yıllar geçmiş, kocaman bir birey olmuştur belki ama içindeki çocuk hala anne baba sevgisine açtır. Bu doyurulmamış duygu her insanda farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Kimi insan nasıl bir duygu olduğunu bilmediğinden ya çocuğuna da bunu gösteremez ve bir gelenek haline alır ve bu şekilde gider. Kimi de tam tersi, ben bunu göremedim, eksik kaldı diyerek tüm gücüyle bu sevgiyi çocuğuna verir. Anneler, babalar, evet çocuğunuz büyümüş, belki de anne ya da baba olmuş olabilir. Siz onlardan büyük sorumluluklar bekliyor olabilirsiniz. Ancak o sizin yanınızda hala çocukluğunda sevgi ihtiyacı doyurulmamış bir çocuktur. Kaç yaşına gelirse gelmiş olsun bunu fark ettiğinizde harekete geçmelisiniz. Çocuğunuz sizden çocukluğunda eksik kalan o sevgiyi her daim bekliyor olacaktır.